Herkese merhaba. Yeni konseptimizde karşınızdayız. Yılbaşı konsepti. Bugün karşınızda Ozdusk markasının termoslarıyla beraber bulunuyoruz. Size bu ürünlerin çok kısa bir tanıtımını yapacağız. Zaten burada rengarenk görünüyor ürünler. Biz ürünleri inceledik, çok beğendik. Fiyatları açıkçası makul ürünler. Termosumuz 500 ml, yaklaşık yani yarım litre sıvı koyabiliyorsunuz içine. Tamamı paslanmaz çelik. Herhangi bir yerinde başka bir madde kullanılmıyor. Sadece tabanında ufak bir plastik ABS malzemesi geliyor ama ürünün içi ve dışı tamamen 304 kalite paslanmaz çelik. Çift cidarlı bir ürün, yani elinizi çok fazla yakmayacaktır. Çok soğukta soğutmayacaktır. Çift cidar sayesinde de içindeki sıvıları uzun süre soğuk veya sıcak tutacaktır ki bir test yapacağız hep beraber karşılıklı. Görüntü olarak çok şık, renkleri çok iyi, el oturması, ergonomisi çok iyi. Genellikle termoslarda dikkat edin, araç kullananlarda özellikle şuradaki çapıdır. Bütün bardaklara rahatlıkla bu termos girer. Hiçbir sorun da yaşanmaz. Çoğu insan için önemli bir husus var aslında bu termoslarla alakalı. Bu termosların hiçbir yerinde BPA madde bulunmuyor. BPA free sertifikası var. İçine bakalım beraber sizle. Şurada contalı bir tasarım var. Buradan su sızmasını veya dışarıya sıcak soğuk kaçmasını engelliyor. Açar açmaz hemen şuradaki çelik materyalin üzerinde 304 kalite yazdığı ibaresini görüyorsunuz. İlk açtığımda anlamadığım bir sistem var burada. Şurada bir filtre sistemi var. Şöyle parmağınızı takıp bunu buradan çıkartabiliyorsunuz. Şöyle bir şey çıkıyor. Delikli, böyle orijinal bir şey. İlk önce demleme için sandım ama onun için değil bu. Bunun olayı bir içecek ağzı olmadığı için şuradan süzülen sıvıyı yüzünüze boşalmasını engelliyor. Daha yumuşak, yavaş bir şekilde akmasını sağlıyor. Böylelikle kafanıza diktiğinizde çok daha rahat bir içim sağlıyor. Bunu çıkardığımda yine içinde alt tarafta 304 kalite paslanmaz çelik olduğu yazılıyor. Şimdi sizle beraber sıcak soğuk performansını test edeceğiz. Fabrika verisi 6 saat sıcak, 8 saatte sıvıları soğuk tutabildiğini söylüyor. Bakalım biz 1 saatlik denemede yaklaşık 100 derece yakın bir suyu ve işte dolaptaki soğuk suyumuzu ne kadar süre soğuk ve sıcak tutacak ürünlerde deneyeceğiz. Renkleri çok güzel bu arada. Şimdi biz sizlerle bunu 1 saatlik bir periyotta sıcak suyumuz ve soğuk suyumuzda deneyeceğiz. Beraber ölçeceğiz. Bakalım dediği kadar var mı? Soğuk suyla başlıyoruz. Dolaptan çıkardık. Gördüğünüz gibi buz gibi. Bakalım kaç derece? Kılıcımız hazır. Termometremizi açıyoruz. Bakalım kaç derece çıkacak. Ortalama 7,5 derecede termometre durdu. Biraz dökerken ısınacak tabii ki bu ürün. Biz bunu ortalama 8 derece alabiliriz sanırım. Şimdi termosun içine koyalım. Açtık. İçindeki filtreyi çıkardık. Dökerken sorun olacaktır. Bakalım masaya dökmeden becerebilecek miyiz? Tabii ki. Tekrar içinde bir kere daha kontrol edeceğim. Evet, 8.3'te sabitlendi.
Hemen kapağını kapatıyoruz. Vakumlu kapağımızı kapatıyoruz daha doğrusu. Burada bırakıyoruz. Şimdi sıcak suyla deneyeceğiz aynısını. Sıcak suyumuz arkada ısınıyor. Bu sıcak su ve termos kullanımına ilgili ufak bir bilgi vereyim. Termosunuzun markası, kalitesi her ne olursa olsun sıcak bir şey döktüğünüzde hemen kapağını kapatıp yola çıkmayın veya o şekilde muhafaza etmeyin. Kalitesiyle alakası olarak içeride oluşan buhar ve basınçta şu yanlardan su kaçakları olabilir veya siz termosu açtığınızda bir sıcak su çıkışı olabilir. O yüzden önce termosunuzu ısıtın. En az 4-5 dakika bekleyin. Belki daha da fazla olabilir bu hacmine göre. Çünkü termosunuz soğuk olduğu için içine koyduğunuz su bir anda soğumaya başlayacak ve buhar çıkarmaya başlayacak. Bu da hem buradaki contalara hem de sizin sağlığınız için tehlikeli olabilir. Contalara da zarar verebilir. O yüzden önce sıcak suyu koyacağım. Bir 4-5 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra kapağı kapatacağım. Evet, sıcak suyumuz hazır. Termosa döküyoruz. Bakalım termometre çatlatabilecek miyiz? Bir 5-10 dakika kadar bekledik. Şimdi sıcak suyumuzun derecesini ölçeceğiz beraber. Ortalama 96 derece civarlarında, 95,5-96 derece civarlarında kaldı. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Orada yaklaşık 5 dakikadır su içinde. Videonun başında elinizi çiftçiler sayesinde yanmasını önler dedim ama gram sıcaklık yok dışında. Ya açıkçası buz gibi hiçbir sıcaklığı vermiyor dışarı. Soğuğa da bakıyorum. Soğukta da hiçbir şey yok. Yani gerçekten çok başarılı bu konuda. Bir de şu üstündeki filtrenin dökme performansını inceleyelim beraber normal bir oda sıcaklığındaki suyla. Bakalım ne kadar işlevli. Normal bir suyumuzu doldurduk. Şu an kapak yok. Bir de şu filtreyi kapatıp akışını beraber kontrol edeceğiz. Bakalım nasıl akıyor. Filtre işe yarıyor mu? Bir de filtresiz deneyelim. Evet, ben dağıttım buraları. Biraz toparlıyoruz. Bir saat sonra görüşüyoruz. Evet, bir saat bekledik. Bakalım bir saatin sonunda termosun içindeki sıcaklık ne? Ne kadar verimli olmuş? Beraber karşılıklı göreceğiz. Bıraktığımız yerde duruyor zaten termos. Hiç oynamadık. Önce bence sıcaktan başlayalım. Hangi sıcaktı? Bu boş zaten. Gerçekten hangisi sıcak anlamıyorum. Hiçbir sıcaklık farkı yok dışında. Belki bir tık bu sıcak. Yok, şimdi bu sıcak geldi. Bu mu sıcak? Gerçekten hiçbir farkı yok. Yani bu konuda beni çok etkiledi. Buhardan ötürü sanırım kapakta çok çok hafif bir sıcaklık var. Bu çok hoşuma gitti. Gerçekten değerlendirebilir bu özelliği. Ben çok beklemedim sıcak suyu koyarken. <laughs> Umarım patlamaz. Evet, çok ufak bir çıkış oldu. Evet, şunları kenara alalım. Kapağı çıkartalım. Hala buharı tütüyor. Kaç derece sokmuştuk? 96 falandı galiba. Şimdi deniyoruz. Sıcak bu, 90'ı geçebilir yani.
Ortalama 88 derecede şu anda, yani hala içmek için sıcak olabilecek ısı açıkçası. Bir saatlik bir beklentiye göre hiç fena değil. Ortam sıcaklığı çok düşük değil şu an burada. Hiç fena değil. Özellikle maliyetine bakıldığında baya baya iyi. Gün içinde kısa mesafelerde size çok güzel bir sıcak içecek sunacaktır. Sahada denemek lazım. Tabii araba içinde vesaire, araba içinde sıcak olacağı için bence orada da bir sorun yaratmayacak, teşkil etmeyecek. Ben çok başarılı buldum. Özellikle bu dışarı hiç sıcaklık vermemesini çok beğendim. En kaliteli markalarda bile bu kadar oluyor yani ısınacaksa da. Genelde o diğer ürünlerde olmuyor. Termos özelliği net işe yarıyor. Sıcaklık da geçti. 96 falandı galiba. 88'e düşmüş. Ortalama 5-6 derece saat başı kaybetse, yani bu şekilde bile devam etse bir 3 saat kadar içilebilir bir sıcaklıkta olacak. Soğuk su. Bunu kaç atmıştık? 7 derece falandı galiba. Evet. Deniyoruz. Soğukta da geçti. Yani 7 derecede ortalama koymuştuk içine. Şu anda da ortalama 9 derecelerde. Bence oldukça iyi. Yine dediğim gibi ortam sıcaklığı çok ideal bir sıcaklıkta. Belki sıcak havalarda bir tık daha fazla olabilir. Ama hala içindeki su oldukça soğuk. Yani benim için fazla soğuk hatta. Yani burada da çok başarılı. Yine şaşırttı beni <laughs> açık söyleyeyim. Düşünebilirsiniz. Oldukça başarılı ve güzel. Kısacası bu kadar. Videomuz bu kadar. Bugün sizlerle Ozdusk markasının termoslarını inceledik. Rengarenk seçenekleri mevcut. Dediğimiz gibi yarımşar litrelik oldukça ergonomik, çok da şık bir termos. Bence yeni yıl hediyesi olarak oldukça güzel bir hediye olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni yıl konseptinde böyle ufak hediyeler ve paketlerle ilgili size biraz da güzel ürünler göstermeye çalışacağız. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.